Ha, hangar tarafı var arkadaşlar.
Bak oğlum
Tamam. Boşuna mermi.
Marked a location.
İnşallah Allah bize verir de.
Tut şunu.
Siz arkadan gelin.
Herkese merhabalar arkadaşlar, benim yepyeni bir PUBG MOBİLE videosuyla da karşınızdayım. BY EMİN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidirler. Arkadaşlar bugün yanımızda ünlü yayıncı Ozan var. O Nimo F46 Ozan'la beraberiz arkadaşlar. Onunla beraber bootcamp temizliğine doğru gidiyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda görüşelim. Deneme vol bilmem kaç bilmiyorum ama inşallah bu sefer bitireceğiz. Hadi aşağıda görüşelim. Hocam şu anda iniyoruz. Bana bir silah vermesi yeterli. Bak bir silah. Fazla bir şey istemiyorum. Al işte ebesinin nikahına gitti. Ya Allah çarpsın silah yok ya. Abi daha yeni silah buldum.
Böyle bir şey yok. Adamı bir vurmuşum.
Pilot çatışıyor ama nerede çatışıyor? Pilot bekle, geliyorum kanka. Geldim kuzen. Adam pilot ya. Pilot sadece adam ya. Ben leş alamadım bak.
Geliyorum yanınıza. Hangar tarafı var ha. Hangar tarafı var arkadaşlar.
Benimle gelen var mı?
Nereye abi? Hocam geliyorum şu anda.
Bayılttım. Üste dikkat.
Üstten adam sıkıyor. Ulan zıgzoba bak, oradan buraya sıkıyor ya.
Düşman görüldü.
Gevşek hayvan. Bak hele. Ya pilot var ya, buradaki loot'u bile lootlamışsın ya. Sen nasıl bir insan oldun?
Arkada adam geliyor, arkada adam.
Enemies ahead!
Ozan abi arkandayım.
Evde.
Enemies ahead.
Alan buradan çıkılmıyor, gelmeyin.
Ana bacı girmeseydi neydi?
Pardon.
O tamam. Eve dikkat.
Adam. Adam.
Tamam.
Bottu. Değil mi?
Düşman görüldü.
Aynen. Bot mod abi leşleştir.
Aynen. Araba.
Araç geldi. Ne yaptınız siz burada? Abi üstteki adam ne oldu?
Bilmiyorum.
Kanka ondan
Ama boş ver de şuraya gidelim hadi.
I got supplies. Watch out.
Ya bunu boş verin dedim size lan.
İyi de abi boş verdik. Pilot, pilot geri git pilot. İyice geri git, aracı patlatacağım. Gel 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 gel. Gel kanka. Diyor.
yapıyor.
Defol lan lobiye.
Tamam. Şimdi o arkadakiler kaldı.
Abi alıyoruz abi el tamam vallahi hocam.
Kanka bizi ya.
Beraber beraber beraber.
Hocam arkandayım bir saniye.
Gene bayılacağım ha. Vallahi.
Tamam. Çok güzel abi.
Camda.
Aldım abi.
Tamam. Bitti.
Şurada bir iki bot sıkıyor. Ben onları bir temizleyeyim size zahmet. Oo gerçek var.
Tamam çabuk. Yok bot değil.
Bot kanka.
Ahead.
Bot değil, bot değil, vur. Vursana şunu vur.
Öbürü de dağda dağda dağda. Bomba geldi.
Tamam.
Bir saniye. Şu an Rolex'im abi ben.
Ulan Emin.
Abi ben bana bot dedin ya. Ben nereden bileyim o adam bot değil.
Ölmeyin bak bunlar iz ya. 1 vs 4 atarım bunları. Nerede kalsana sen.
Abi birisi şurada, info çekiyorum bak.
Watch out.
Pardon.
Watch out.
Burada.
Enemies ahead.
Daha baygın.
Bot leşimi çalacak.
Aldım botu. Botumu çalıyor.
Gel. Aa şu şeyde bak, şunun arkasında. Göster. Şunun arkasında.
Aynen abi bir saniye.
Enemies ahead!
Biri VSS mi atıyor? Ne yapıyor ya? Arka atıyormuş.
Enemies ahead!
Baygın şu.
Toplamamız lazım abi, toplamamız lazım.
Aa, biz pilotla yan yanayız Ozan abi.
Tamam bana doğru gelin.
Tamam bir saniye geliyor sana doğru.
Tamam ben gelirim, ben gelirim, ben gelirim.
Arkalıyorum.
İki kişiler gelin.
Tamam abi. Arka taraf var.
Tamam bitti.
Pilot oradan bir biz neyiz şey çeksene kanka. Hala çekmedin. Biz neyiz ya?
Pilot yatıyor.
<laughs> Pilot uyuyor.
Ya.
Önden gidiyorum.
Arkandayım abi.
Arkamda.
Evlerde herhalde. M24'leri falan var.
Aynen evde. Biraz.
Gördüm birini. Evin hemen kenarında.
Böyle oraya. Gözükmüyor da.
Bir kar 98 gördüydüm de ben nerede Aa bir saniye SKS alacağım. Bir dakikalığına.
Kanka kar şurada var bak, dur göstereceğim, işaret edeceğim.
Şuradan bir butçuk geldi bir tane.
Watch out! Watch out!
Leşler kaç?
Abi leşler bende 11.
Kaç? Pilot?
5 5.
O son bir.
Vallahi 11.
Bende 9.
Ben orada bayağı vurdum ya.
Pilot.
5 abi 5.
Oha.
Pilot. Leşin kaç pilot?
5 diyor adam abi 5.
Ya dur adam kanser edeceğiz ya.
Aa, abi desene ya, ne bileyim ben çok ciddi aldım şu an.
Nasıl diyeyim bu adam?
Abi bir saniye. <laughs> Güldürme. Bana bir kar 98 bir şey lazım ya. Böyle zor oluyor.
Boşuna vermiş.
Marked a location.
İnşallah Allah bize verir de.
Alıp geliyorum Emin lan sana.
O alana bağlı abi. Şu an bütün oyun alana bağlı ya.
Hadi bize ver lan.
Emin.
Hadi ba. Ha gördüm seni.
Bak tutmasınlar bana ha.
Hadi bakayım. Son 11 kişi.
Ben bir kar 98 yedim. Ozan abi ROYALE PASS al abi. Ozan abi Emin'i kurtar abi. Ozan abi sana çok zengin diyorlar hakkında.
Sana kar getireceğim bekle.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hep yalan.
Amına.
Zengin değilim ki.
Hep yalan. Aa.
Emin M4 adam.
Ne kanka?
Alan orada beyler. Biz şimdikten şey yapalım. Soldan gidelim.
Aynen Ozan.
I got supplies.
Gelin benimle buradan.
Ay senin canını yerim lan ben.
Marked a location.
Senin canını yerim lan ben. Can. Ver şimdi onlar bitti. Bir saniye abi. Al kanka 3x bıraktım sana, mermi bıraktım. Tamam bir saniye şimdi. Bir bakabilir miyim hocam?
Lan M4 at, M4, M4, M4 atar mısın Emin?
Hocam M4 var da M4'ü ben kullanıyorum.
Ya burada bir tane
Watch out!
Hocam ayıp ediyorsun şu an. Ya oğlum sizi var ya deşeceğim deşeceğim, bekleyin. Tut şunu. Ozan abinin arkasına gidelim kanka. Ben de 556 bu arada çok sınırlı saydı.
silah yok ki. Silah yok.
En soldan gelin ha.
Tamam hocam o iş bizde. Hocam bir tık
Adamı görüyorum da.
benden bir tane yedi birisi. Bunların var ya kasklar bitti abi, yemin ediyorum ha. Sabahtan beri sık babam sık emin.
Şey, bir dakika, evdeler mi daha?
Evdeler abi. Bekle beni bekle. Pilot. Ölme pilot.
Başka ekip geldi ama.
Hocam o tepedekini alıyorum.
Gel pilot gel.
Ozan abi önünde. Çok güzel. Bayağı sıktım ona.
I got supplies.
Vurdurtma vurdurtma. Adamsın. Cover'a geç.
Çabuk çabuk çabuk.
Sen cover'a geçsen beni boş ver.
Geri gel. Geri gel abi, geri gel, geri gel, geri gel.
Siz. Pilot gelene kadar ta dilo. Tamam.
Bilerek sis oraya attım abi.
Pilot cover A şeyin arkasında lan.
Pilot 260 ağaç. O adam birine güveniyor.
Ölme ölme.
Seyret hocam. Hocam seyret. Tüh anasını. Arka arka arka.
Arka.
Enemies ahead.
Cover'dayım, sorun yok. Öne de bak. Pilot sen öne baksaydın keşke. Sis varsa.
Ben göremiyorum ha adamı.
Tamam sen cover'da kal Emin. Sen önemlisin.
Ben cover'dayım abi. Bir saniye.
Tamam pilot gel yanıma. Sen daha sis at Emin istersen bana.
Attım abi. Aa, gördüm adam, yeni gördüm.
Pilot. Hadi lan hadi lan. Geldi geldi pilot.
Tüh lan.
<laughs> Ya bana mısın? Adam mısınız lan siz arkadan gelip vuruyorsunuz?
Emin garanti oynayayım.
Görüyorsunuz değil mi? Arkadan vuruyorlar. Önden kimse alamadı. Bizi arkadan gelip işte böyle. Alan dışlar, bekle onları.
Abi yatmıyor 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 yatmıyor.
Tamam tamam sakin.
Hemen kit dön, hemen kit dön, hemen kit dön. Kit dön, kit dön.
Alırsın onu.
Ya o.
Abi yapacak vallahi hiçbir şey. Ya nasıl öldük biz ya? Böyle maç verilir mi? Allah.
Arkadan vurdular işte.
Şerefsizler.
Bence güzel bir şey yaptık şu an.
Aynen abi ya.
30 leş.
30 kilo aldık. Aynen. Arkadaşlar 30 leşten dördüncü olduk. Sıkıntı yok. Eğer ki bunun ikincisi gelsin istiyorsanız, BOOTCAMP.exe 2 gelsin istiyorsanız, yanımda da Ozan abinin tekrardan istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın.